Sevilen şarkıcı Simge Sağın İstanbul'da vereceği konsere 15 dakika kala rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Sosyal medya hesabından hasta yatağında çektirdiği fotoğrafı paylaşarak konserin iptal olduğunu söyleyen Sağın, "Gerçekten iyi değilim, özür dilerim" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son dönemde çıkardığı şarkılarla adından söz ettiren Simge Sağın, İstanbul'da vereceği konserine 15 dakika kala rahatsızlığından dolayı iptal etmek zorunda kaldı. Hastanelik olan şarkıcı sosyal medya hesabından paylaşım yaparak takipçilerine seslendi. Konser öncesi hastaneye kaldırılan Sağın, Instagram'dan hasta yatağından video yayınlayarak "Bu akşam Vadi İstanbul Jolly Joker konserine çıkmama son 15 dakika kala inanılmaz bir mide bulantısı oldu. İstifra etmeye başladım. Şu an hastanedeyim. Gerçekten iyi değilim. Beni bilenler bilir, ne olursa olsun sahneye mutlaka çıkarım. 6 Ocak'ta görüşmek üzere. Hepinizden özür diliyorum" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.